Arga Medya'dan herkese merhabalar. Ben sosyal medya uzmanı Aslı Yaren Arga. Dijital Sohbetler serimizin bugünkü konusu dijital reklamcılığın devi olan Meta. Evet, dijital dünyada Meta dediğimiz kavram biliyorsunuz şu an dijital pazarın neredeyse tamamını oluşturuyor. Facebook kendini Meta olarak değiştirerek Instagram ve Facebook'u tamamen Meta şirketinde toplayarak pazarın çoğunluğuna sahip oldu. Bu da demek oluyor ki Meta bizim dijital pazarlama dünyasında gerçekten önemli diyebileceğimiz bir noktada. Meta yani hedefli reklamlar günümüzde bütün pazarı kapsadığı için gerçekten büyük önem taşıyor. Kurduğumuz markaların stratejisini buna göre, yani bu pazara göre yönlendirmek kesinlikle mantıklı olacaktır. Bunu da tabii ki Meta sayesinde, yani Meta Business Suite olarak bildiğimiz Meta reklamları sayesinde yapacağız. Meta'nın bu pazarda büyük bir rol oynaması demek sizin markanızın kesinlikle Meta'da yer almasının gerektiği anlamına geliyor. Bu da Meta reklamlarını bizim karşımıza çıkarıyor. Bir marka sahibiyim ve reklam vermek istiyorum. Bunu tabii ki de pazarın büyük bir çoğunluğuna sahip olan Meta'dan yapacağım. Yani Facebook ve Instagram'ın tabanlı olarak reklamlarımı bu şekilde vereceğim. Markamızın tanıtımı açısından sosyal medya ve medyalar şu an çok büyük bir rol oynuyor. Çünkü günümüzde sosyal medya gerçekten insanların sürekli kullandığı, bir şey alacakken veya bir merak ettiği bir şey olduğunda ilk başvurduğu yer oluyor. Bu yüzden Meta'da markanızın reklamlarını profesyonel bir şekilde yapabileceğiniz bir mekan olmaktadır. Meta'nın en büyük avantajlarından biri Meta reklamlarında bizim hedefe yönelik, yani hedef kitleye uyarlayabileceğimiz reklamlar olmasıdır. Markanızda satış yapmak istediğiniz bir hedef kitle bulunuyor. Ben kahve üreticisiyim ve kahve içenler hedef kitlemi alacağım. Bu da demek oluyor ki Meta bize bu fırsatı sunuyor. Yani ben kahve firmasıysam kahve içenlere ulaşmak için bu hedefli reklamları kullanıyorum. Bunun da en kolay yolu günümüzde Meta'dır. Meta reklamları bu yüzden çok sık kullanılıyor. Çünkü herkes artık reklamlarını boşa ve çok maliyetli bir şekilde vermek istemiyor. Meta sayesinde daha düşük bütçelerle Meta'ya doğrudan Instagram'a, sosyal medyaya, Facebook'a reklam verme avantajınız bulunuyor. Bu reklamları hedefli olarak yapıyoruz. Yani kişiselleştirerek yapıyoruz. Demografik özellikler, şehir özellikleri, ilgi alanları, bunların hepsini filtreleme imkanı sunuyor bize ve biz firma olarak müşterilerimize doğrudan ulaşma fırsatı buluyoruz. Peki Meta neden bu kadar güçlü? Çünkü Meta'nın gücü verilerden geliyor. Bizim sosyal medyada veya herhangi bir dijital ayak izimizde ne izlediğimiz, neyi ne kadar izlediğimiz, nelerden hoşlandığımız, bunların hepsi verilerde saklanıyor biliyorsunuz ki. Meta aldığı bu verileri reklamlarında kullanmayı tercih ediliyor. Meta reklamları kesinlikle sizin ne yaptığınız, ne izlediğiniz, ne sevdiğiniz, bunları aklında tutarak sizi bu reklamlara daha fazla yönlendirme fırsatı sunuyor. Bu da markalar için kesinlikle büyük bir avantaj. Çünkü müşterilerine ulaşmak onlar için daha kolay, daha az maliyetli. Bu demek oluyor ki reklamlarınız gerçekten ilgi duyan kişilerin önüne çıkıyor. Yani bir filtreleme ile birlikte siz hedef kitlenize çok kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz.
Evet, Meta reklamlarının avantajları nelerdir? Birincisi hedefleme. Hedefleme de şu şekilde, ben demin de anlattığım gibi Meta benim neyi izlediğimi, neyi sevdiğimi, neye ihtiyacımın olduğunu biliyor ve buna göre reklamlarını yönetiyor. Ben de marka olarak bu hedeflememi, yani bu kişiselleştirmemi şu şekilde yapabilirim. Örneğin ben bir çamaşır firmasıyım ve işte otellere hizmet veriyorum. Otellerin yoğun olduğu bölgelere konum işaretleyerek, yani bölgesel hedefleme ile birlikte Sultanahmet kısmına örneğin reklam veriyorum. Sultanahmet bölgesinde çok fazla otel olduğu için de benim markamdan, benim firmamdan ürün veya hizmet satın alabilecek anlamına geliyor. Yani potansiyel müşterilerimi taşıyor bu konum benim. Veya bu hedeflemeyi demografik olarak yapabilirim. Yani yaş, cinsiyet gibi. İşte ben bir e, gelinlik firmasıyım, işte veya kozmetik firmasıyım. Sadece kadınlara hizmet veriyorum. E, bu hedeflememi kadınlar üzerinde yapabilirim. Veya ben bir takım elbise firmasıyım ve erkeklere özel hedefleme yapıyorum. Yani e, satacağım ürünü kimler kullanacaksa, işte kadın mı erkek mi, işte hangi ilgi alanları varsa buna göre hedefleme yapıyorum. Bu da benim potansiyel müşterilerime ulaşmamı sağlıyor. Bir diğer avantajı ise düşük bütçeyle olması. Günümüzde reklamlar çok fazla bütçeyle olmakta ama Meta bunu daha düşük bütçeyle istenilen hedef kitleye doğrudan ve çok kolay bir şekilde ulaşmanızı sağlıyor. Çok fazla paralar vermeden de istediğiniz hedefteki kişilere düşük bütçe, düşük maliyetle beraber bunu sağlayabiliyorsunuz. Bu bence çok büyük bir avantaj. Çünkü e, reklam vermek, evet her firmanın reklama ihtiyacı vardır ama herkesin belli bir bütçesi vardır. Ve bu bütçe, yani reklam bütçesi tamamen sizin kendi inisiyatifinize kalmaktadır. Bu da bence büyük bir imkan. Yani küçük işletmelerde Meta'dan yararlanabiliyor, büyük şirketlerde yararlanabiliyor. Bir diğer avantajı ise hızlı sonuç almak. Biliyorsunuz Meta, sosyal medya genel olarak çok hızlı tüketilen mecralardır. Bu yüzden ne kadar e, içerikler de hızlı tüketilse de reklam da çok çabuk tüketilmekte. Bu yüzden Meta reklamları hızlı sonuç almak gibi avantaj sağlıyor. Bunun dışında Meta'da ölçümleme yapabiliyorsunuz. Yani ben bir reklam verdiğimde o reklamı kaç kişi izlemiş, kaç kişi satın almış, kaç kişi tıklamış, ne kadar sürede kalmış, bunları kolayca e, anlayabiliyorum ve analiz edebiliyorum. Bu da benim bir diğer içeriğimde nasıl davranmam gerektiğini bana ölçümleyen bir analiz tekniği. Yani ben işe yarayan reklamlarımı ve işe yaramayan reklamlarımı veya yanlış hedef kitleye mi yaptım, doğru hedef kitleye mi yaptım, tasarımım mı kötü, bunları anlayabileceğim bir mekanizma sunuyor. Yani ölçümleme sunuyor. Meta için ölçümleme gerçekten önemli bir mekanizma. Çünkü ben yaptığım reklamdan ne kadar sonuç aldım, ne kadar işe yaradı, bunları görüp bundan sonraki tekniklerimi buna göre yapacağım ve buna göre yönlendireceğim. Evet, Meta'da kimler reklam verir? Biraz da bunu konuşalım.
Meta'da e-ticaret siteleri olan, şirketleri olan, kişisel markaları olan, küçük işletme sahibi olan insanların gerçekten çok işine yarıyor. Ve bunu sosyal medya ve pazarlama uzmanlarının yapması gerekiyor. Küçük işletmeler, kişisel markalar ve e-ticaret şirketleri Meta'dan yararlanmalı. Çünkü demin avantajlarımızı saydığımız gibi daha düşük bütçeyle daha sağlıklı sonuçlar alabiliyorsunuz. Ve hedef kitlenize çok kolay bir şekilde, daha hızlı bir şekilde ulaşma imkanı sunuyor. Bu da küçük işletmelerin ve yeni işletmelerin reklamlarının, firmasının ve satışlarının artmasında önemli derecede rol oynar. Evet, bir diğer başlığımızda Meta'da hangi tür reklamlar çıkartabilirsiniz? Bu konuda çok seçeneğiniz var. Carousel post dediğimiz, yani çoklu görselli e, içerikleri paylaşabilirsiniz. Video formatında, yani Reels formatında e, reklamlar verebilirsiniz. Bunun dışında normal görsel olarak post tasarımlarınızı reklam verebilirsiniz. Arkamda yeni bir ürün tanıtımı yapıyorum ve bununla ilgili görsel bir içerik oluşturdum. Bunu Meta reklamlarına verebiliriz. Bu da sizin yeni çıkarttığınız ürünün tanıtımını kolaylaştırır ve Meta sayesinde hedef kitlenize ulaşmanızı sağlar. Reels'ler hızlı tüketilebilir olduğu için Meta reklamları çıkartmak için gayet uygun içeriklerdir. Yani daha fazla izlenme ihtimaliniz bulunur. İçerik yaptım ve bunu Meta'da reklam çıkarttım, her türlü ben izlenirim diye bir durum yoktur. Kesinlikle estetiği, yazım yanlışlığı, işte caption'ın düzgün olması, bunlar her zaman Instagram veya herhangi bir platform için ne kadar içerik üretmede önemli olsa da Meta reklamlarında bu geçerlidir. Gerçekten iletişim bilgileri sağlam değildir. Ürünün gerçekten açıklayıcı görünmüyordur. Bunlar da Meta reklamlarında tabii dikkat edilmesi gereken önemli noktalardır. Yani ben her şeyi paylaştım ama yine de Meta reklamlarım işe yaramıyor diye bir durum yaşayabilirsiniz. Her zaman dikkat etmeniz gerektiği gibi Meta reklamlarında da bu önemli ölçütlere dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, bir diğer konu başlığımıza geçiyoruz. Meta reklamlarında sık yapılan hatalar. bir. Gelişigüzel reklam vermek. Hedef, mesaj, görsel ve zaman planlaması olmadan sadece reklam vermek için reklam veren kampanyalardır. Stratejinizin olmadığı bu kampanyalar maalesef ki işe yaramaz ve istenilen dönüşümü alamazsınız. Yani rastgele içerikler üretmek takipçilerinizle bağ kuramamanıza neden olur ve maalesef bu reklamınız işe yaramaz. iki. Hedef kitleyi yanlış tanımlamak. Herkese seslenmek demek kimseye ulaşamamak demektir. Siz verdiğiniz ürünün veya hizmeti kime vereceğinizi bilmiyorsanız ve reklamlarınızı buna göre yapmıyorsanız yanlış yoldasınız demektir. Sizin ürettiğiniz ürünü veya verdiğiniz hizmeti kimin kullanacağını analiz etmek çok önemlidir ve Meta reklamlarını buna göre hedefleme ve analiz yaparak kişiselleştirmeniz gerekir. Yani hedef kitleniz kimse, yaş, cinsiyet, konum ve ilgi alanları gibi özellikleri göz önünde bulundurarak bu kişilere hitap etmeniz gerekiyor. üç. C T A yani harekete geçirici mesajlar kullanmamak. Bir reklam çıktınız ve alacağınız ürün veya hizmete karşı tarafa yani tüketiciye bir mesaj vermeniz gerekiyor. Satın al, işte takip et, linke tıkla. Bunlar gibi C T A yani harekete geçirici mesajlar sizin Meta reklamlarınızın daha fazla etkileşim almasına veya mesaj olarak almanıza destek olur.
dört. Test ve optimizasyon yapmamak. Test etmek doğru formülü bulmanın anahtarıdır. Bir reklamın farklı versiyonlarını denememek ve tek bir içeriğe bütün bütçeyi harcamaktır. Bu Meta'da yapılan yanlışlardan biridir. Bir içeriğe, yani daha onun sonuçlarını almadan, test etmeden, işte ne kadar izlendiğini, ne kadar ilgi gördüğünü, yani işe yaradığını öğrenmeden tek bütçeyi tek bir içeriğe yatırmak en büyük yapılan yanlışlardan biridir. Farklı içeriklere farklı bütçeler, yani bütçelerinizi bölerek yatırmak hangi reklamın size daha iyi yanıt vereceğini anlamanıza yardımcı olur. Bu da sizin bir sonraki reklamınızda neye bütçe yatırmanız gerektiğini veya sizin kitlenizin neye daha fazla ilgi gösterdiğiyle ilgili size fikir olacaktır. Evet, Arga Medya'nın bugünkü konusu Meta'ydı. Dijital sohbetlerin bir diğer videosu için bizi takipte kalmayı unutmayın.